A, B ve C asal sayılar olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye sorulmuş bizlere. Şimdi arkadaşlar verilen eşitliğe göre ben A çarpı A artı B ifadesini 143 olarak yazabiliyorum. Aynı şekilde ben C çarpı C eksi B ifadesini de 143 olarak yazacağım. Şimdi burada 143 sayısını çarpanlarına ayırırsam A çarpı A artı B eşittir 11 çarpı 13 olarak karşıma gelecek. Aynı şekilde C çarpı C eksi B ifadesi de 11 çarpı 13 olarak karşıma gelecek. Bundan sonra değer vererek yola devam edersem A'ya 11 değerini verdiğimde B'ye 2 değerini verirsem ben A'ya 11 demiştim. Buradaki eşitliği sağlamış oluyorum. Ben burada B'ye 2 demiştim. C'ye de 13 değerini verirsem buradaki eşitliği de sağlamış oluyorum. O zaman A değerim 11, B değerim 2, C değerim de 13 olarak karşıma gelecek. Benden istediği şey A artı B artı C'di. Toplamları 26 yapacaktır.